Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Hem kolay hem de şirin gül motifleri yaptım. Bunların anlatımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu gül motiflerini istediğiniz yerde süsleme amaçlı kullanabilirsiniz. Ben bebek örgülerimi süslemek için kullanıyorum. Siz de böyle güzel minik gül motifleri yaparak hem bebek örgülerinizi süsleyebilirsiniz. Battaniye yapabilirsiniz, yastık yapabilirsiniz, her yerde kullanabilirsiniz. Bu güzel gül motifinin örgüsünü bu pembe renk yapmış olduğum bölümü yaparak başlıyoruz. Ben pembe renk ile yaptım. Siz istediğiniz renkleri kullanarak bu gül motifini hazırlayabilirsiniz. Daha sonra yeşil renk ile bu yapraklarını hazırlıyoruz. Bakın ters tarafının görüntüsü böyle. Örgüsü çok kolay arkadaşlar. Sadece ipimizi, tığımızı hazırlayalım. Hep birlikte bu güzel gül motifinin örgüsüne başlayalım. Kanalıma abone değilseniz örgü kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Örgü kanalıma abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Sizden hiçbir ücret talep edilmemektedir. Örgü kanalıma ücretsiz abone olup orada bulunan zil şeklinde dokunarak açık konuma getirirseniz kanalıma video yüklediğim zaman ilk önce size bildirim gelecek. Herkesten önce videolarımdan sizin haberiniz olacaktır. İzlediğiniz videolarıma beğeni ve yorumları yaparak destek olursanız da çok sevinirim. Sizlerden gelen beğeni ve yorumlar benim için çok değerli arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparak destek olan, ayrıca kanalıma abone olan bütün arkadaşlara çok teşekkür ederim. Hazırsanız hep birlikte bu güzel gül desenlerinin çalışmasına başlayalım. Pembe renk ile başlıyoruz. Tığ olarak da evinizde hangi tığ numarası varsa onu kullanabilirsiniz. Ben bugün örgümde bu tığ numarasını kullanmak istiyorum. İsterseniz daha küçük numaralı tığları da kullanabilirsiniz. Bakın bunun gibi daha küçük numaralı tığlar da tercih edebilirsiniz. Çiçeğin örgüsünün ne kadar büyük olmasını istiyorsanız tığ numarasını o kadar büyük tutarsanız iyi olur. Ben bugün orta büyüklükte bir çiçek yapmak istiyorum. Zincir yaparak başlıyoruz. Şu şekilde ilk ilmeği yapıyorum. Size nasıl kolay geliyorsa ilk ilmeği öyle yapabilirsiniz. Zincirlerimi yapmaya başlıyorum. Gül deseninin yapılması için 25 zincir yapmamız yeterli olacaktır. Daha büyük yapmak istiyorsanız daha fazla zincir yapmanız gerekecek arkadaşlar. 25 zincir yapıyorum.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 zincir yaptığım zaman bunun büyüklüğünde bir gül deseni elde ediyorum. Dediğim gibi siz daha büyük gül yapmak istiyorsanız her bir bu yaprak için 2 zincire ihtiyacımız var. Ben bugün 11 yapraklı bir gül yapıyorum. Siz bu sayıyı arttırarak bu her yaprak için 2 zincir fazla yaparak daha büyük güller de yapabilirsiniz. İpliği tığın üzerine alıyorum. 1, 2, 3 ilmek atlıyorum. 4. ilmek içine trabzan yapıyorum. Bu sırada V şekilleri yapacağız arkadaşlar. V şekillerinin içerisine trabzan yapacağız bir sonraki sırada. İpliği tığın üzerine alıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmek içine bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. Aynı ilmeğe bir trabzan daha yaptım bakın. V şekli yaptım. Bu ilk başta 3 ilmek atlayarak yaptığımda bir V şekli, bakın bu 1, 2 V şekli oldu. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. Üçüncü V şeklini yaptık. Tekrar bir ilmek atlıyorum. Bu ilmeğe bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde V şekilleri yapıyoruz. V şekilleri yaparak zincirlerin üzerini tamamlayalım. 11 V şekli olacak arkadaşlar. Zincirler üzerine V şekli yaparak sıra sonuna kadar tamamladım. Son zincirin üzerine de bir trabzan, iki zincir, bir trabzan şeklinde V şekli yaptım bakın. Kaç V şekli yaptığımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 V şekli oldu. Bu V şekli dediğim gibi sizin yapacak olduğunuz çiçeğin büyüklüğüne göre daha fazla yapabilirsiniz. Bu 11 değil, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, bu istediğiniz kadar gider arkadaşlar. Büyük çiçek yapmak istiyorsanız daha fazla zincir yapıp daha fazla V şekli yapabilirsiniz. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum.
Tığın üzerine iplik alıyorum. Bu V şeklinin içerisine 5 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. V şeklinin içine 5 trabzanı yaptım. Tığın üzerine iplik almadan 2V ortasında bulunan boşluğa sık iğne yapıyorum. Tığın üzerine iplik alıyorum. Diğer V şeklinin içine de 5 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığın üzerine iplik almadan 2V ortasında bulunan bu boşluğa sık iğne yapıyorum. Tığın üzerine iplik alıyorum. V şeklinin içine 5 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 trabzanı yaptım. Tığın üzerine iplik almadan 2V ortasında bulunan boşluğa sık iğne yapıyorum. Bakın görüntü olarak böyle oluyor. Bütün V şekillerin içerisine 5 trabzan yapıp 2V ortasına sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son V şeklinin içine de 5 trabzanı yaptım. Aynı V şeklinin içine sık iğne yapıyorum. Çiçeğin örgüsünü bitiriyorum. İpliği kesiyorum. Biraz uzun bırakıyorum arkadaşlar. Bakın bu kadar iplik bırakarak kestim. İlmeğin içerisinden çektim. Bu şekilde bir görüntü oldu bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 yapraklı gül motifi yapıyoruz. Bakın görüntü olarak da böyle. Böyle düz göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Şimdi bunu tomurcuk şekline getireceğiz. Tomurcuk şekline getirebilmek için bu ipliğin ucunu iğneye takıyorum. Şu şekilde bakın bir büyük iğne var. Buna takıyorum.
Şimdi bunu katlayacağız. Gül şeklini veriyoruz. Bakın bu ipliğin ucu olan bunu tutuyorum. Şu şekilde katlıyorum. Yavaş yaparsanız daha güzel olur. Bakın. Bakın gül şekli oluştu bile. Ters tarafını çeviriyorum. Ters tarafın şu şekilde düzgün görünmesi gerekiyor ki güzel olsun. İpliğin olduğu bakın bunu şuraya sabitliyorum. İçerisinden çektim. Buradan iğnenin ucunu takıyorum. Düz bir şekilde karşıdan çıkarıyorum. Yanında bulunan bakın ilmekten yine iğnenin ucunu taktım. Karşı taraftan çıkarıyorum. Buradan iğnenin ucunu takıyorum. Diğer karşı taraftan çıkarıyorum. Bütün ilmekleri almış oluyoruz böylece. Bakın. Gördüğünüz gibi bütün ilmekleri aldık. Burada ipliği sabitliyorum, bitiriyorum. Bakın. Gül tomurcuğu hazır. Şimdi bu yeşil yapraklarını da yapalım. Çiçeğin örgüsünü bitirelim. Yapraklar için istediğiniz renk tonda yeşili kullanabilirsiniz. Ben bu renk bir yeşil var, bunu anlatıyorum. Yaprağın örgüsünü ayrıca öreceğiz. Burayla birleştireceğiz arkadaşlar. Yeşil renk iplik ile ilk ilmeği yapıyorum. Zincir yapıyorum. 10 zincir yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmek içine sık iğne yapıyorum.
Tığın üzerine iplik alıyorum. Bu ilmeğe yarım trabzan yapıyorum. Yarım trabzanı bakın trabzan yapıyor gibi aldım. İlmek alıyorum. Bir defa da çekiyorum. Bu yarım trabzan. Tekrar tığın üzerine iplik alıyorum. Trabzan yapıyorum. İki defa da çıkarıyorum bakın. 1 2. Tığın üzerine iki defa iplik doluyorum. Üçlü trabzan yapacağız. İki tane üçlü trabzan yapacağız. Bakın 1 2 3. 3 defa da çıkardım. Tekrar iki defa iplik doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 3. Bir trabzan yapıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. Başlangıçta da sık iğne ile başladık, sık iğne ile bitirdik. Bir zincir yapıyorum. Sık iğne yaptığım ilmek içine sık iğne yapıyorum. İpliğin ucunda içeride tutuyorum. Tığın üzerine iplik alıyorum. Yarım trabzan yaptığım ilmek içerisine yarım trabzan yapıyorum. Trabzanın karşısında olan ilmeğe bakın. Trabzan yapıyorum. Burada ne yaptıysak diğer tarafta da aynısını yapıyoruz. İki tane üçlü trabzan yapıyorum. İki defa iplik doluyorum. Üç defa da çıkarıyorum. İki defa iplik doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 3. Trabzan yapıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Yarım trabzanın karşısına yarım trabzan yapıyorum. Sık iğnenin karşısına sık iğne yapıyorum. İlk yaptım, bakın burada ilmek atlayarak bir ilmek oluşturmuştum. Buna tığı takıyorum, ilmek kaydırması yapıyoruz.
Bu şekilde yaprağın örgüsünü tamamladım. Bu yaprağı hazırladığım bu çiçeği birleştiriyorum. Şu şekilde bakın, ters taraftan burada bulunan bu, bakın zincir yapmıştım. Buna tığ takıyorum, ilmek aldım, çektim. Bu şekilde birleştirdim. Bir zincir yaptım, sağlamlaştırdım. İpliği kesiyorum arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi çok kolay. Bu yaprağın aynısından bir tane daha yapalım. Buraya da birleştirelim. Bakın diğer tam karşısına gelen yere bunu 3 yapraklı da yapabilirsiniz. Ben 2 yaprak yaptım bu şekilde yeşil ile. Siz isterseniz bunu 3-4 yaprakta yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi çok kolay. 5-10 dakika içinde yapıp bitirebileceğiniz bir çiçek motifi. Bunu değişik bebek örgülerinizde süsleyebilirsiniz. Ben bebek elbisesi yaptım. Bakın bu şekilde. Bu elbiseyi süslemek için kullanıyorum bugün bunu arkadaşlar. Bakın şu şekilde robasını süslemek için kullanıyorum. Siz de değişik bebek örgülerinizde kullanılmak üzere bu çiçeklerden hazırlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Örgü kanalıma abone olmak ücretsiz, sizden hiçbir ücret talep edilmemektedir. Örgü kanalıma ücretsiz abone olup beğeni ve yorumları yaparak da destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarını yapan bütün arkadaşlara çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.